Bayanlar baylar, iki bin dördü iki bin beşe bağlayan bu özel gecede Caz Kafe'den canlı yayınımız başlıyor. Ben bu mekanın eğlence sorumlusu ve Avrupa Yakası'nın moda yazarı Şisu. Sosyeteden sanat dünyasına, cazdan oryantale, poptan saza kadar çok renkli bir gece yaşayacağız. Ve şimdi siz evde pinekleyen yılbaşı aileleri, böyle bir mekana gelmişçesine müthiş bir eğlenceye hazır olun. Ve şimdi kısa bir reklam arasından sonra tekrar buradayız ve şov başlıyor! Hoş geldiniz, kusura bakmayın canlı yayındaydım, o yüzden karşılayamadım.
Anladım. E, Aslı yok mu ya?
Aslı, Aslı, Aslı yok. Niye gelmedi? Aa, yoksa seni ekti mi?
Çok komiksin. Muhallebiciye gideceğim diye evden çıkacaktı. Onları atlatıp buraya gelecekti.
Yok vallahi gelmedi daha.
Şesu, masamız hazır mı?
Olmaz mı? Zaten biraz sonra da Yaprak gelip sahne alacak. Böyle yemek müziği tadında. Fakat... Anam! Nerede kaldı bu kız ya?
Ya Fatoş, ben Aslı'yı gidip şu muhallebiciden alayım ya.
Ha canım.
Beş dakika sürmez. Tamam.
Tamam, tamam canım.
Hadi. Hadi iyi eğlen hadi.
Geç, geç, geç kalma.
Şesu, canlı yayında mıyız?
Ha.
Ay. Nasıl geçiyorum?
Şöyle canım, şöyle. Yerini hazırladım ben.
Teşekkür ederim tatlım.
Hadi iyi eğlenceler. Ne içersin? Bir şey söyleyeyim ben sana.
Aa, ben viski alayım.
Tamam, viski söylüyorum ben sana.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ay, tamam tatlım.
Demek burasıymış ha?
Demek siz evde dayanamadınız, eğlenceye geldiniz ha?
Hayır, eğlenmeye gelmedim. Kontrol etmeye geldim.
Vallahi kontrol edin. Hatta ben masa diyeceğim ama boş masamız yok. Ben size bara alayım. İnanılmaz bir eğlence başlıyor beyefendi. Deniz Seki geliyor. Tanyeli var, oryantal, böyle sıcak bir gece canlı yayından yayıyoruz onu yani.
Canlı yayına, kafanıza göre dansöz mansöz, oryantal filan ha? Emin olmaya gelmiştim. Tamam, artık eminim.
Bana biraz taktı kafayı gibi de. Arkadaşlar, ya bara adam alın dedim tamam. Ama biraz seçici olun. Öyle herkes almayın. Çanta manta nedir o ya?
Bu öyle kolay iş değil. Sorduklarıma cevap istiyorum o kadar. Hangi sorduklarına?
Ay Tahsin!
Efendim?
Ay böyle fırt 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 değiştirme kanalı Allah'a sen.
İyi efendim, vereyim siz değiştirin buyurun. Buyurun.
Aklımda.
Ah, ah.
<laughs> Yani Tahsin'cim üşenmeden böyle tuzaklar kuruyorsun bana. Biliyorsun ki unutmayacağım. <laughs> Bu seneki lades galibi ben olacağım. Unutmayın onu. Zira siz bana yılbaşı hediyesi olarak cezve takımı falan almışsınızdır. Sinirleneceğime hiç olmazsa bu böyle bir teselli olur.
Aman ne güzel rüyalar görüyorsunuz. Göreceksin gene ben galip geleceğim, yine ben galip geleceğim.
İyi madem öyle alın o zaman.
Ver aklımda. <laughs>
Hah, bu güzel.
Aa, bak bak gazinodan canlı yayın yapıyorlar. Ya enteresan değil mi?
Ay vallahi gitmiş gibi değil mi?
Hı.
Sakın değiştirme.
Of of. Yani şeytan diyor ki kalk muhallebiciye git, Sertaç'la otur. Ama evet, böylece gece on ikiye tek başıma girmiş olmam.
Ay iyi ki beni kurtardın Cem ya. Ay çok güzel.
Değil mi? Annenler şimdi bilmiyor değil mi senin burada olduğunu?
Hayır ya, bilseler öldürürler, deli misin? Onlar beni tombalaya bekliyor.
Harika ya, hadi gel.
Evet, yılbaşı mesajlarınızı alalım canlı yayında.
E işte ne diyelim? Bütün dünyaya barış, dostluk, kardeşlik dile...
Bir dakika, nasıl canlı yayında? Yayında mı şu anda? Bir seyircileri niye çekiyorsunuz ya? Bir dakika, çekmeyin.
E, tamam, çekme arkadaşım.
Çekmeyin.
Çekme.
Çekme lütfen.
Arkadaşım çekmesene. Çekmesene. Tamam.
Cem lütfen çekmesinler ya.
Tamam Aslı'cığım, çekme. Canım arkadaşım.
Ya bir dakika lütfen.
Lütfen canım. Çekme canım. Çek. Tamam, tamam Aslı.
Ya Cem ne olur bir şey söyle ya.
Çek, çek. Arkadaşım çekmesene. Çekmesene arkadaşım. Çekme diyor işte bayan. Aa lütfen ya. Lütfen. Lütfen diyorum.
Lütfen. Bakın lütfen. Lütfen.
Aslı değil mi o? Kim o?
Aslı ayol tabii, elbisesinden tanıdım. Ayol bir tane daha var mı onun gibi süslü giyinen? Allah aşkına bak. Ay söyledim ama dinlemedi ki.
Ya neresi orası?
Aa bak bak.
Aslı'cığım çekme. Canım arkadaşım.
Genel müdür de peşinden koşturuyor.
Muhallebiciye gidiyorum diye çıkmadı mı evden?
Evet evet, Volkan çağırdı ya.
Ya neler dönüyor Allah sen İfo?
Ay bilmiyorum şekerim, bilmiyorum.
Bu oğlan bu saate kadar ne yapıyor dükkanda?
Ay ne bileyim, kız kardeşine niye göz kulak olmuyor baksana.
Yürü İfo. Dükkana gidiyoruz.
Aa bu saatte mi?
Evet efendim. Bakalım çocuklarımız yılbaşını nasıl kutluyorlarmış. Hadi, hadi.
Allah Allah. Ayol kadayıf vardı, yiyemedik.
Canım yeriz, dönüşte yeriz. Kaçmıyor kadayıf be anacığım. Yeriz acelemizle. Al anahtarı al. Bırak.
Aklımda.
Aman öf, öf.
Her fırsattan yararlan sen.
Tamam tamam hadi anacığım hadi.
There's a light, certain kind of light that never shone on me. I want my life to live if I got you, ain't got you.
Aslı'cığım. Canım bak artık çekmiyorlar. Ha? on ikiye bu halde mi gireceksin canım? Burada mı gireceksin on ikiye?
Ben iyiyim Cem, gayet güzel burası. Niye şey yapıyorsun? Gayet eğleniyorum ben.
Sevgilim bak kırk yılın başı dışarıya çıktık. Gel şurada bir içki içelim seninle. Hadi bak daha sonra annenleri ararsın. İzlemişler mi izlememişler mi bir kontrol edersin.
Bir türlü beni çekmiyorlar. Ay yalnız kalmaktan iyidir. En azından Sertaç'la otururum.
Fatoş nereye? Bak Deniz Seki.
Aa, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee Fatoş?
E, hayatım ortalıklarda kimse yok. Ben de sıkıldım. Muhallebiciye uğrayayım, sonra gelirim.
Aman kurban olayım geç kalma, daha yaprak çıkacak sahneye, Tanyeli var. Hadi çabuk git çabuk gel.
Merak etme, geleceğim. Hem de hemen. Bay bay.
Tamam hadi.
Merak etme.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Ee, Deniz Hanım içeri buyurmaz mısınız?
Şesucuğum şimdi sahneye çıkmadan önce seyirci görmesin beni.
Aa, şöyle yapalım.
İçerisi full baksana.
Ama bara geçelim, ben şimdi bir şey ikram etmek istiyorum size. Mekanıma gelmişsiniz. Şey, küçük bir şey, hemen içeri kulise geçeriz.
Ay. İyi hadi.
But what does it bring if I
Ee, Deniz Hanım, Sensiz Saadet parçası gerçekten inanılmaz bir parça. Yani herkes mi kendi aşk tarihçesinden bir şeyler bulur yani içinden.
Teşekkür ederim Şesucuğum. Hele senden böyle laflar duymak çok güzel.
İnanın iltifat etmiyorum. Yani parçanın altyapısı, aranjesi, düzenlemesi inanılmaz. Yorumunuza ben zaten bayılıyorum. Yani kendi arabamda bütün albümleriniz var.
Çok teşekkür ederim.
Yaprağın da yorumu iyidir. Burada da çalışıyor ek iş olarak.
Tam ona sarılırken gördüm pencereden, gülünecek ne vardı? Gülüyordun ya öperken. Bu gece seninle olalım canım derken, sildim seni o anda kalbimden. Uykusuz her gece, yorgun ölesiye, unutur muyum seni yorulsam her gece.
Tamam, ben hazırım.
Muhteşemsiniz yani, beyaz bu kadar yakışır. Gerçekten prenses gibisiniz, hatta pop'un prensesi diyebilirim ben size.
Çok teşekkür ederim Şesucuğum. Çok mersi.
Yani e, on dakika sonra Tanyeli çıkacak.
Hı.
Ardından siz bir güneş gibi sahneye doğacaksınız.
Tamam, bekliyorum Tanyeli'yi. Hı hı.
İnanılmazsınız.
Kim bu adam? Ben anlamadım ki. Kim bu adam ya ki?
Kim?
Ö- önemli değil. Ee, siz rahat olabilirsiniz. Yani benim yanımda özellikle çok rahat olabilirsiniz.
Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim, tahminin doğru. Yasla başını hadi de gaşeme doğru. Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor her gün.
Ya aslında şöyle bir şey var Deniz Hanım. Şimdi ne kadar de olsa hani biz aslında caz temalı bir kulübüz. Onu ben baştan söyleyeyim. Fakat bu tarz alternatif müziklere de açık olmamız gerekiyor. Tıpkı...
Şesu, fenalık geçireceğim artık. İki saattir ayakta dikiliyorum ya.
Ya çok haklısınız, çok haklısınız ama ben de aradım işte e, Tanyeli'ni. İşte malum trafikte ama gelecek bir iki dakikaya gelir. E, alışveriş, bayram şeyi.
Dansöz nerede? Dansözü bulamadınız mı? Neyse götürün ikisini de. Onlar bizim esirimizdir.
Yasla başını hadi de gaşeme doğru.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.